Bulgaristan, Gürcistan, Polonya, Romanya ve Ukrayna Savunma Bakanlarıyla gerçekleştirdiğimiz çok verimli bir konferansı, telekonferansı biraz önce tamamladık. Bölgesel savunma ve güvenlik konuları hakkında görüşmede diplomatik bir çözüme yardımcı olmak üzere Ukrayna'da acilen ateşkese gidilmesinin önemi ve sivillerin de emniyetli bir şekilde tahliye edilmesinin aciliyeti vurgulanmıştır. Yine bu görüşmeler sırasında mayınla mücadele dahil Karadeniz'de barış, sükunet ve istikrarın korunması için işbirliğinin önemi bir kez daha dile getirilmiştir. Diğer bir husus da ağırlaşan insani durum nedeniyle insani yardımlara aralıksız devam edilmesi ve bölgede krizin daha fazla tırmanmasının önlenmesi için alınması gereken tedbirler üzerinde durulmuştur. Teşekkür ederim.